E, merhabalar hocam. Bugün sorumluluk bilinci hakkında konuşacağız sizinle. Velilerimizin en çok merak ettiği soruları cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, merhabalar. Bekliyorum sorularını.
Başlıyorum. Sorumluluk bilinci nedir ve neden çocukların gelecekte başarılı ve özgüvenli bireyler olmalarında bu kadar önemlidir?
Sorumluluk bilinci kişinin hem kendisine hem de yakınlarındaki ilişkisine, doğaya, çevresine saygılı ve özenli olduğunu gösterir. Sorumluluk bilinci e, gelişmemiş bir insanın başarılı olma ihtimali yoktur. Çünkü başarılı olmak için sorumluluk bilinci olmalı ve sorumluluklarını yerine getiren bireyler olmalıyız. Sadece bu akademik başarı ya da mesleki başarı olarak düşünülmesin. Sosyal ilişkilerde de sorumluluk bilinci olmayan ve sorumluluğunu yerine getirmeyen bireylerin başarılı olma ihtimali yoktur. O yüzden sorumluluk bilinci çok önemlidir. Her yaşta sorumluluk bilinci bireyde olması gerekir. Fakat yetişkinlerde sorumluluk bilinci olması için çok erken yaşlarda bunun, bu farkındalığın çocuklara yerleştirilmesi gerekir.
Peki hocam, çocuğumun sorumluluk alması için ilk adım ne olmalı?
İlk adım ilk olarak çocuğunuzun yaşına göre hangi sorumlulukları alması gerektiğini bilmenizdir. Mesela üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuk çoraplarını alıp kirli sepetine atabilir. beş yaşındaki çocuk yatak örtüsünü düzenleyebilir. altı yaşındaki çocuk kıyafetlerini katlayıp dolabına yerleştirebilir. Hangi sorumluluğu alabileceğine uygun olduğunu bilmeniz gerekir. Yani on yaşında bir çocuğun musluk tamir etmesini beklerseniz o bir onun sorumluluğu değildir. Dolayısıyla yaşa göre sorumluluk vermek çok önemlidir.
Verdiğimiz sorumlulukların çocuğun yaşına uygun olması neden önemli?
Çünkü çocuk yaşının üzerinde bir sorumluluk e, alırsa, annesi babası tarafından bu sorumluluk verirse bunu yapamayacağı için bir yetersizlik duygusu yerleşir çocukta. Bu yetersizlik duygusu zamanla e, ben benlik değeri düşüklüğüne, özgüven eksikliğine dönüşür. Ben yetersizim, ben beceriksizim, ben yapamıyorum duygusuna yerleşir ve bu tüm hayatın tüm alanlarına yansır, genişler. Diğer taraftan çocuğun yaşının altında e, sorumluluklar verirseniz de bunu yapmaktan sıkılır, motivasyonu azalır. Dolayısıyla o beceriyi yapmakta direnç gösterebilir. O yüzden çocuğun yaşına uygun adım adım, e, basamak basamak sorumlulukları vermek, gittikçe artırmak, hem zorluk şiddetini hem çeşidini ve sayısını yaşa göre artırmak çok önemlidir.
Görevleri nasıl yapacaklarını öğretmek de sorumluluk bilinci kazandırma sürecinin bir parçası mıdır?
Kesinlikle çok önemli bir parçasıdır. Çünkü çocuğunuz ondan ne beklediğini ve ne yapması gerektiğini bilemeyebilir. Yatağını topla demek yerine ona yatağını nasıl toplaması gerektiğini bir iki defa göstermeniz gerekebilir. Ya da mesela akşam yemeğini kurarken, akşam sofrasını hazırlarken bana yardım etmeni e, bekliyorum demek çocuğun, çocuk için e, dört yaşında, beş yaşında bir çocuk için Muğlak bir talep olabilir. Şöyle demelisiniz. Akşam yemek masasını hazırlarken tabakları da senin sofraya getirmeni istiyorum. Ya da benim yıkadığım bulaşıkları makineye yerleştirmeni istiyorum. Kirli sepet, çıkardığın çamaşırları banyodaki kirli sepetine atmanı istiyorum gibi çok spesifik ve nasıl yapılacağını öğretmeniz gereken bir faktör. Nasıl çocuğun sorumluluğu nasıl alması gerektiğini göstermek.
Çocuğa sorumluluk kazandırırken nelere özellikle sabretmemiz gerekiyor?
Sorumluluk bilinci kazandırmak gerçekten sabır gerektiren ve zamanla olacak bir şey. Eminim ki herkesin bazı sorumluluklarından kaçmak istediği, yapmaktan çok haz almadığı sorumluluklarımız var. Dolayısıyla sorumlulukları yerine getirmek her zaman çok eğlenceli ve kolay olmayabiliyor. Ama diğer taraftan bunun bilincinin yerleştirilmesi ve sorumlulukların sadece bilincinin yerleştirilmesi yeterli değil. Aynı zamanda yerine getirilmesi de gerekir. Zaman alan bir şeydir bu bilinç. Dolayısıyla zaman aldı, alacağı için bunu bir alışkanlık ve bir bilinç haline dönüşebilmesi için ebeveynlerin sabırlı olması lazım. Çocuğunuza bir kere söylediğinizde kıyafetlerini kirli sepetine atmayı öğrenemeyebilir. Ya da bir kere söylediğinizde size akşam yemek kurarken yardım etmeyebilir. Her defasında yardım etmeyebilir. Bunu bir sorumluluk haline getirmeyebilir. Temi, ev odasını temiz tutması konusunda daha fazla tekrar tekrar söylemeniz gerekebilir. O yüzden bu sorumluluk bilinci yerleşene kadar, çocuklar bunu bir alışkanlık haline, bir davranış paternine dönüştürene kadar sabretmeleri ve tutarlı olarak çocuklarına bu bilinci yerleştirmeye çalışmaları gerekir.
Çocuğun çabasını ve başarısını övmek neden önemli?
Evet, sonuçta çocuk yeni bir davranış kazanıyor ve yeni bir alışkanlık kazanıyor. Küçük yaş çocukların, özellikle küçük yaş çocuklarının ebeveynlerin takdirini ve onayını almak çok önemlidir. Dolayısıyla hedef davranışı sergilediğinde onları onaylamak bu hedef davranışının tekrarlanmasını pekiştirecektir. Psikolojinin en temel bulgularından, bilimsel bulgularından bir tanesi şudur davranışçılıkta. Ödüllendirilen davranış pekişir. Tekrarlanma ihtimali artar. Dolayısıyla istediğimiz davranış sergilendiğinde bu davranışı ödüllendirmeliyiz. Ama ödül derken somut bir hediyeden bahsetmiyorum. Davranışın övülmesi gerekiyor. Çocuğun ortaya koyduğu davranışın takdir edilmesi, onu yaptığının görülmesi, fark edilmesi gerekiyor. Çocuk sorumlulukları yerine getiriyor, yapıyor, odasını topluyor, sofraya yardım ediyor ama anne baba buna kayıtsızsa çocuk bu davranışları kazanma sürecinde anlamsız gelebilir o davranışları kazanma sürecinde. Dolayısıyla kazanma sürecinde bu ebeveynin onayı ve takdiri çok önemli.
Hocam bu konu hakkında birazcık daha örnek verebilir misiniz? Daha spesifik nasıl yaklaşmamız gerektiği hakkında.
Mesela çocuğunuzun diyelim ki hep çoraptan gittik, yine oradan gidelim. Küçük yaş, üç yaşındaki çocuğunuz, dört yaşındaki çocuğunuz çoraplarını çıkarıp çıkardığı yere atıyor. Bunu, bunu birkaç kere konuştunuz. Artık çocuğunuz aya çorabını çıkardıktan sonra gidip kirli sepetine atmaya başladı. İşte bunu gördüğünüzde aferin Efe, gördün mü bak ne güzel evimiz dağılmadı, Ve sen çöp kutusuna attın, tebrik ediyorum seni, teşekkür ediyorum ifadesi bu çocuğun davranışını pekiştirecektir. Zaten çocuklar fark ederseniz, bunu siz görmezseniz, anne bak çorabımı sepete attım, gördün mü senin dediğini yaptım, anne bak çorabımı ortada atmadım. Birçok çocuk zaten bunu söyleyip anne babası fark etmediğinde görmesi gerektiği mesajını veriyor.
Peki günlük rutin oluşturmak sorumluluk bilinci kazandırmada nasıl bir etkiye sahiptir?
Evet, günlük rutin sorumluluk bilinci kazandırmanın olmazsa olmaz parçalarından birisi. Bazı sorumluluklar günlük olarak yerine getirilmesi gerekirken bazı sorumluluklar çeşitli zaman dilimlerinde getirilmesi gerekir. Mesela ödev yapma bu günlük olabilir. Mesela diş fırçalama, yatarken e, işte kıyafetleri giyme ya da işte e, kahvaltı yapma gibi bunlar günlük rutinlerdir. Dolayısıyla çocuğun günün hangi diliminde ne yapması gerektiğini bilmesi onun o alışkanlığı kazanmasını sağlayacaktır. Mesela yatmadan önce dişler fırçalanır. Bu çok güzel bir günlük rutindir. Bunu her zaman, her saat diliminde, daha doğrusu her günün aynı saatinde uygularsanız bu beceriyi kazandırmak daha kolay olur. O yüzden günlük rutinler sorumluluk bilinci kazandırmanın anahtarıdır.
Sorumlulukları ceza gibi vermemek ya da emir cümleleri kullanmamak neden önemli?
Çünkü biz onların üzerinde bir baskı ya da otorite figürü olduğumuz zaman çocuğun bizimle çatışma durumu vardır. Otoriteye karşı çıkma ihtimali vardır. Her zaman ilişkimizi koruyarak bunu yapmalıyız. O yüzden emir cümlelerinden uzak durmalıyız. Diğer taraftan baskı ve ceza gibi vermemek de adı üstünde zaten bir sorumluluğu siz ceza olarak verirseniz ceza nedir? Kötü bir şeydir, değil mi? Ben olumsuz bir şey yaptığımda, yanlış bir davranış yaptığımda sorumluluklarımla cezalandırılıyorsam bu demek ki kötü bir şey, bunu yapmamam gerekir. O yüzden hiçbir zaman hiçbir sorumluluk çocuk için ceza olmamalı. Tabii bu başka şeylerin ceza olabileceği anlamı doğurmasın. Ceza da çocuk gelişiminde çok yanlış bir şey. O başka bir videonun konusu olduğu için konuyu değiştir girmiyorum.
Verdiğimiz görevi çocuğun yapıp yapmadığını takip etmek neden faydalı?
Çünkü sorumluluk kazandırmak sabır gereklidir, zaman alır dedik ya. İşte bu zaman diliminde sorumluluk kazanırken ebeveynin bunu takip etmesi gerekir. Yaptı mı, yapmadı mı, istenilen düzeyde yaptı mı, yaparken zorlandığı noktalar var mı, neresini eksik yapıyor, neresini yanlış yapıyor, bir yanlış öğrenme var mı, söylediğimizi iyi anlamış mı, biz yeterince düzgün aktarabilmiş miyiz? Bunların hepsinin takip edilebilmesi için, bilinebilmesi için çocuğun sorumluluğunu yerine getirirken bir süre takip edilmesi gerekir. Eğer bu takip sürecinde istediğimiz sonuç alınamıyorsa çocuğa ara bir geri bildirim verilebilir.
Çocuğun bir sorumluluğu yerine getirmediğinde sonuçlarıyla yüzleşmesini neden sağlamalıyım?
Bu ileri aşamalarda başvurduğumuz bir yöntem. Mesela çocuk akşam yemeğinde bilgisayarla oyun oynamak istiyor ya da telefonla oyun oynamak istiyor ve yemeğe, sofraya gelmeyi kabul etmiyor. Akşam yemek saatinde masaya gelmek çocuğun sorumluluğu. Aileyle birlikte yemek yemek çocuğun her bireyin olduğu gibi çocuğun da sorumluluğu. Bu sorumluluğu yerine getirmeyip bilgisayar başında, bir telefon başında oyun oynamayı seçen bir çocuk için nasıl bir yaptırım uygulayabiliriz? O noktada eğer çocuk yemeğe gelmeyip telefonla oynayıp öğünü kaçırdıktan sonra biz o çocuğa öğün dışında yemek verdiğimiz zaman sorumluluğunu yerine getirmesinin sonuçlarıyla yüzleştirmemiş oluyoruz.
Evde öğün saatleri belli, akşam yemek yenecek saat belli, herkesin sofraya gelmesi gereken zaman belli. Sen bu sofraya gelmenin seçimini yaptın, bu öğünü kaçırdın. Bir sonraki öğün ertesi sabah kahvaltıda görüşürüz. Bir gece çocuğun aç kalması hiçbir sağlık problemine yol açmaz. Eğer bir önceki öğünde çok iyi yediyse. Arada abur cuburlardan da kaçınmak gerekiyor. Dolayısıyla çocuğu bu şekilde sorumluluklara yüzleştirmek gerekiyor. Başka bir örnek, mesela ödevini yapmadığı zaman okuldan alacağı olumsuz geri bildirimi de müsaade etmek gerekir. Çocuk ödevini yapmadı, başında durup onun ödevini yaptırmak da çok doğru değil. Başında durup böyle baskıyla hadi yap demek de çok doğru değil. Onun başının üstünde bir kontrol mekanizması olmak da çok doğru değil. Ödevini yapması gerektiğini hatırlatırsınız. Belki başlarken ona eşlik edebilirsiniz ama sonra onu bırakmak lazım. Eğer ödevini yapmıyorsa bunun olumsuz sonuçları hakkında onunla konuşursunuz. Yine yapmıyorsa okuldan alacağı olumsuz geri bildirime müsaade etmeniz lazım. O noktada öğretmen o çocuğa bir olumsuz geri bildirim verecektir. Burada da sonuçta, olumsuz sonuçlarıyla karşılaşmasına izin veriyoruz. Bir diğer örnek, özellikle çocuklar dışarı çıkarken kıyafet seçimi konusunda anne babaları çok zorluk çıkarabiliyorlar. E, mevsime uygun olmayan kıyafet seçebiliyorlar. Mesela soğuk bir kış gününde ille de şu tişörtümü giyeceğim, mavi tişörtümü giyeceğim diyebiliyorlar. Bu noktada anne baba çocuğun üşüyeceğinden emin olduğu için çocukla bir çatışmaya giriyor. Girmeyin. Hiçbir çatışmaya girmeyin. Bırakın tişörtle çıksın ama yanınıza siz montu alın. Çantanıza, onun ya da kucağınıza, arabanıza onun montunu alın. Onun soğukla yüzleşmesine müsaade edin. Üşüdüğünüz zaman çıkarıp montu verebilirsiniz. Çocuklar sorumluluklarını yerine getirmediğinde davranışının, olumsuz davranışının sonuçları yüzleştirmek sorumluluğu kazandırma sürecinde önemli bir adım. Ancak yine de burada tırnak içinde tekrar söylemek istiyorum. Bu bir ceza ya da bir yaptırım değil. Çocukları herhangi bir riske ya da tehlikeye atmaktan söz etmiyorum. Ufak tefek sorumluluklarını yerine getirmedikleri ufak tefek sonuçlarıyla yüzleşmesinden bahsediyorum.
Peki çocuğa çok fazla görev vermek ya da onun boş zamanını tamamen doldurmak sorumluluk bilincini nasıl etkiler?
Bıkkınlık verir. Çocuğa yılgınlık verir. Çok fazla sorumluluk vermemeliyiz. Özellikle çocuğa birkaç tane sorumluluğu aynı anda vermeye çalışmak çocukta bir iş yükü oluşturacaktır. Dolayısıyla sorumlulukları kademe kademe vermek gerekir. Tabii ki bu yaşına göre değişir. on dört on beş yaşındaki bir çocuğa birkaç tane sorumluluğu aynı anda verebilirsiniz. Ama dört yaşında, beş yaşında bir çocuğa üç tane sorumluluğu, daha önce hiç olmayan sorumlulukları üçünü birden yerine getirmesini bekleyemezsiniz. O yüzden çocuğunuzun yaşına göre ne kadar sorumluluk vereceğinizi bilmek çok önemlidir.
Yani peki hocam, çocuğumuzun farklı hobiler edinmesini istiyoruz. Bunun için işte hem yüzmeye hem müziğe göndermek istiyoruz. Bu noktada çocuğa çok mu fazla yüklenmiş oluyoruz?
Spor, sorumlulukla bağdaştırdığımız zaman sorumluluk bilincine çok fazla katkısı olan bir etkinlik aslında. Çünkü spor disiplin demek, disiplin de aslında e, sorumluluk demek. Özellikle bireysel sporlar disiplini çok fazla destekleyen faaliyetlerdir. Yüzme, atletizm, jimnastik, dans sporlarını bunun için alabiliyorum. Dans gibi bireysel sporlar Çocuğun öz disiplinini çok fazla destekler. Öz disiplini gelişmiş çocuk zaten sorumluluklarını yerine getirir. Dolayısıyla spor ve sorumluluk her zaman birbirine paralel giden süreçlerdir. Sporu her zaman ben sorumluluk kazandırmak isteyen, çocuklarına sorumluluk kazandırmak isteyen ebeveynlere her zaman sporu tavsiye ediyorum.
Çocuğun görevini onun yerine yapmak ne gibi olumsuz sonuçlar doğurur?
Aslında bu sorumluluk bilincinin tam karşıtı bir davranış. Biz çocuğa sorumluluk bilinci kazandırmaya çalışırken onun görevlerini onun yerine yaparsak kendimizi baltalamış oluyoruz. Çocuğun görevlerini onun yerine yaptığımız sürece bir sorumluluk kazandırmadan söz etmek mümkün değil. Bırakın yapmıyorsa kalsın. Yapmayın. Yemek yemiyorsa o yemeği siz yedirmeyin. Yatağını toplamıyorsa siz toplamayın. Çorabını salonun ortasına attıysa siz alıp kirli sepetine atmayın. Dolayısıyla siz yaptığınız sürece asla o sorumluluğu çocuk kazanmayacaktır. Neden? Çünkü ben yapmazsam annem yapıyor, ben yapmazsam babam yapıyor. Arkamı toplayan sürekli birileri var. İşte ben ödev yapmadığım zaman annem geliyor benim ödevimi yapıyor. Ya da geliyor bana yardım ediyor. O yüzden ben en iyisi yapmayayım, bir şekilde bizimkiler halleder mesajını vermiş oluyoruz. O yüzden kesinlikle çocuğun sorumlu olan şeyleri bizim yapmamamız lazım. Ancak burada şöyle bir parantez açmak lazım. Bunu söylerken çocuğa sorumluluklarının ne olduğunu hatırlattıktan, çocuğa sorumluluğunu nasıl yerine getireceğini e, öğrettikten ve bir süre onu takip ettikten sonra geçerli bu söylediğim. Bu aşamada değil.
Evde herkesin kendi yaşına uygun görevleri olması neden önemli?
Şöyle bir ev düşünebiliyor musunuz? Annenin, babanın, ablanın, abinin hiçbir sorumluluğu yok. Evde hiçbir şey yapmıyorlar ama beş yaşındaki küçük kardeşimize diyoruz ki sen sofra kurulurken yardım edeceksin, bulaşıkları yardım edeceksin, işte kıyafetlerini alacaksın, kirliye atacaksın, işte dışarıdan gelince ellerini yıkayacaksın, yatmadan önce dişlerini fırçalayacak. Ama hiç kimse yapmıyor bunu. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Dolayısıyla evdeki e, sorumluluklar herkesin rolüne göre, e, yaşına göre eşit olarak, eşit olarak demeyeyim de rolüne ve yaşına göre dağıtılması lazım. Çocuk bilmeli ki herkesin evde bir işi var. Çocuk bilmeli ki herkes evde bir takım sorumluluklarını yerine getiriyor. Zaten sorumluluk bilinci olmayan anne ve babanın bir çocuğa sorumluluk kazandırması beklenemez. Bu hem anne babanın bilinçli olması açısından önemli bir şey, çocuğa sorumluluk kazandırmada, hem de evde rol model olacak kişiler olması bakımından önemli. O yüzden evde herkesin yaşına göre ve kapasitesine göre bazı sorumluluklar alması hayati.
Hocam güzel bilgileriniz için çok teşekkürler. Videomuzu kapatırken eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani sorumluluk bilincini sadece çocukların ev içerisinde yapması gereken işler olarak düşünmemek ve tüm dünyayla sorumlu bir şekilde etkileşime ve bağlantıya girmesi demek aslında. O yüzden bunu böyle geniş bir kapsamda ele almak ve her yerde, her alanda, her ortamda sorumlu bireyler olarak var olmanın önemini anlamak lazım.
O zaman çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve bütün ebeveynlere göndermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.